Artvinli T V'nin ana haber bülteninden herkese merhabalar. Artvin'in tek haber kanalı olan Artvinli T V ile karşınızdayım. Bugün on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş e, Türk tarihinde bir askeri ve siyasi başarı olmaktan öte inanç, azim ve yiğitlikle örülmüş bir destan yaratılış tarihidir. Zaferimiz kutlu olsun. Sayın Vali Yılmaz Doruk Başkanlığı'nda on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü sebebiyle Garnizon Komutanlığı'nda tören düzenlendi.
on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü'nün yüz altıncı yıl dönümünde Garnizon Komutanlığı'nda tören düzenlendi. Çelenklerin sunulması ile başlayan tören, şehitliğin ziyaret edilerek dua okunmasının ardından şehitlik defterinin imzalanması ile son buldu.
Artvin Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği Başkanı Nilda Mer- Merve Yavuzdemir, Çanakkale Zaferi ve on sekiz Mart Şehitleri Anma mesajı yayınladı. Yayınladığı mesajında dünyaya cesaret, cesaretiyle nam salmış Mehmetçik on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'de kanlarını vatan toprağı için feda ederek destan yazdı. Çanakkale bir varoluş mücadelesiydi. Bundan yüz altı sene evvel toplarıyla, tüfekleriyle ve dahi zamanın gelişmiş teknolojisiyle emperyal tırnaklarını boğazımıza batırmak isteyenlerin tırnaklarının tek tek kırıldığı yerdir Çanakkale. Artvin Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği Başkanı olarak aziz vatan toprağı için gözünü kırpmadan canlarını feda eden şehitlerimize Allah'tan rahmet dilerim. Ayrıca yine aziz vatan toprağı için sağlığını kaybetmiş gazilerimize de sonsuz teşekkürlerimi sunarım dedi. Efendim bildiğiniz üzere e, dün Yusufeli'nde bir yangın çıkmıştı. Sayın Valimiz Yılmaz Doruk e, bir mesaj yayınladı. Yayınladığı mesajında ilimizde, ilimize bağlı Yusufeli ilçesinin Dereiçi köyünde yangın çıkmıştır. Yangın köyün büyük bir bölümünü tehdit eden boyuttadır. Şu ana kadar herhangi bir can kaybı bilgisine ulaşılmamıştır. Vatandaşlarımızın can güvenliği ön planda tutularak yangına müdahale edilmektedir ifadelerini kullandı. Kış aylarında ulaşım e, sorunu yaşayan köylerden biri de eski adıyla Bazgiret, yeni adıyla Maden Köyü'nün Gameşet Mahallesi bu sorunu yaşıyor. Covid aşısı için İl Özel İdare tarafından ulaşım açıldı.
Mahallemiz Bazgiret'in yukarısında olduğu için ulaşım sorunu yaşıyoruz. Bugün e, yolumuzu açıyor özel idare ekibini, personelini, başta muhtarımız olmak üzere hepsine teşekkür ediyoruz. E, çünkü e, Köy mahallemizde altmış beş yaş üstü e, vatandaşlar mevcut olduğu için Covid on dokuz aşısı olacaktır. E, bugün kepçe yolumuzu açıyor sağ olsun. Kameşet Mahallesi iki bin yirmi rakımda e, yazı ayrı, ayrı bir güzelliği olan, e, e, kışı bir ayrı güzelliği, hani her mevsim ayrı bir güzelliği olan bir e, mahallemizdir. E, genç nüfus fazla yoktur. Çünkü e, şehire göç vermiştir. İşte gördüğünüz gibi e, makine çalışıyor. Artvin'in ücra köşesinde güzel bir mahalle. Gördüğünüz gibi.
Şimdi de Artvin'de Haber adlı gazetemizin yedinci sayfasından devam edelim. Artvin Faal Gazeteciler Derneği on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü nedeniyle bir mesaj yayınladı. Yayınladığı mesajında Türk ve dünya tarihine damga vurmuş en önemli olay arasında yer alan on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Çanakkale Zaferi. Bir milletin birlik ve beraberlik içinde verdiği şanlı mücadelenin unutulmaz hatırası olması bakımından tarihte eşine az rastlanır bir kahramanlık destanıdır ifadelerini kullandı. Şavşat Belediye Başkanı Sayın, e, Sayın Nihat Acar asıl belediye, belediyecilikten ve Şavşat'ın geçmişinden bahsetti.
Şavşat'a özgü bir huzurevi var. Osmanlı mimarisi ve Türkiye'de ilk örnek sağlık ve yaşlı turizmi açısından yaşlı dostu belediyecilik anlayışı var mı?
E tabii ki var ya, işte o da mesela o turizmde Şavşat'ın bir değeridir, potansiyelidir. Başından beri söylüyoruz Şavşat'ın kendi değerleri ama turizm, ama organik tarım, ama doğal güzellik, evet ama sağlık turizmi.
Sağlık turizmi.
Ki özellikle mesela bu Çoraklı Köyü sınırları içerisinde bir şey var. Daha önce çermik olarak kullanılan bir yer var.
Osmanlı tarihinden geliyormuş geçmişi gerçekten.
Doğrudur.
Biz de gittik gördük.
Doğrudur. Evet. Onun için onu da yani Şavşat'ı kurtaracak, Şavşat'ın ekonomisini kurtaracak, geleceğini kurtaracak yeterince potansiyelimiz var. Yeter ki bizi bize bıraksınlar. Bizden elini çeksinler. Başka bir şey istemiyorum.
Yeter ki bize bize bıraksınlar, değil mi? Bizi biz fark ediyoruz. Şavşat Belediyesi'nin hizmet binası konusunda gerçekten ben e, onun geçmişini öğrenmek istiyorum.
Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulmuş.
Evet.
beş yıl sonra Şavşat Belediyesi olmuş. Yani Türkiye ile Türkiye Cumhuriyeti ile eşit seviyede bir şey. Eşit yani. Ama o zamanki şartlarda tabii Türkiye'nin bin dokuz yüz yirmili yıllarını düşünün. Savaş döneminde yeni çıkılmış.
Cumhuriyet yerini <clears throat> ilan edilmiş. O şartlarda işte burada tek şeyde, tek katta devam ediyormuş ki ben yetmişli yıllarda burasının e, lokal olduğunu, kahve olduğunu biliyorum. O dönemlerde işte lise sondaydım. Şu masanın olduğu yerde o köyün adımı hatırlıyorum yani. Şimdi işte kader getirdi bizi buraya belediye başkanı yaptı.
Makama çıkarttı.
Ama Şavşat için, Şavşatlı için yeterli mi değil. Çünkü hep ne diyoruz? Belediyeler vatandaşın temsil noktasıdır, hizmet kapısıdır. E biz vatandaşı daha güzel yerde temsil edelim. Kendisi hissetsin temsil edildiği yeri, hizmet aldığı yeri görsün. Onun için yeni bir hizmet binası yaptırmak istiyoruz. Onunla ilgili işte çalışmalarımız da devam ediyor. Görüştüğümüz yerler de var. Altyapı hazırlıklarını yapıyoruz. Özellikle işte yapılacak binanın işte etüt çalışmalarıydı bilmem. Yapıyoruz şeyleri. Güzel bir binaya kavuşturacağız Şavşat'ı. Şavşat'ın, Şavşat'ın layık olduğu binaya kavuşturacağız.
Artvin Belediye Başkanımız Sayın Demirhan Elçin'i Türkiye Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği Artvin Şube Başkanı seçilen Egemen Çetin ve Yönetim Kurulu üyeleri ziyaret etti. İl Müftülüğü, İl Müftülüğü ile ilçe müftülükleri arasında koordineyi güçlendirmek, yürütülen iş ve işlemlerle birlik, birlikteliği sağlamak, hizmette verimliliği arttırmak ve yapılan hizmetleri yerinde görmek amacıyla her ay ilimizin farklı bir ilçesinde yapılan ilçe müftüleri toplantısı bu ay Covid on dokuz tedbirlerine riayet edilerek İl Müftüsü Hasan Güneş Başkanlığı'nda Arhavi İlçe Müftülüğü'nde gerçekleştirildi. Artvin İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Fahri Acar gerçekleşen ikinci çevrim içi online kongresinden bahsetti ve beraberinde Artvin Çoruh Üniversitesi Rektörü Mustafa Sıtkı Bilgin açıklamalarda bulundu.
Tüm dünyanın ve ülkemizin Covid on dokuz salgınıyla mücadele ettiği dönemde bizler eğitimciler olarak çalışma yaşamımızda önemli bir yeri olan kongreleri sürdürelim istedik. Covid salgınına teslim olmayalım istedik ve Artvin Çoruh Üniversitesi'nin değerli rektörü ve öğretim görevlileriyle geçen yıl Covid on dokuzun en üst düzeyde olduğu sıralarda bir çevrim içi, Türkiye'nin ilk çevrim içi kongresini yaptık. Covid sürecinde eğitimde yeni normlar. Yani Covid on dokuz salgınla mücadele deneyiminin toplumumuza kattığı, e, deneyimlerden, e, eğitimimizde nasıl bir değişiklikler meydana gelecek? E, çocuklarımızda, e, meydana getirmek istediğimiz, gençlerimizde meydana getirmek istediğimiz davranışları nasıl evirmemiz gerekiyor? Yani onlara bu deneyimden yeni davranışlar kazandırmalı mıyız?
Teknoloji kullanım becerileri, iletişim becerileri, sanatta, sporda yeni beceriler, işte bütün bunların tartışılacağı, bilim dünyamızın, eğitim dünyamızın bir araya gelerek tartışacağı eğitimde yeni normlar iki kongremizi bu yılda yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Haziran'da yine Artvin Çoruh Üniversitemizle birlikte inşallah sürdüreceğiz.
Covid on dokuz tabii e, dünyanın e, işte karşılaştığı e, yeni bir e, tecrübe. Dünya daha önce böyle bir salgınla e, karşılaşmadı. İşte en son böyle büyük salgının olduğu zaman baktığımız zaman tarihe, yakın tarihimize Birinci Dünya Savaşı döneminde işte İspanyol gribi ortaya çıktı. Efendim işte elli milyon civarında e, Avrupa'da insanın hayatına e, mal olduğunu tarihçiler belirtir, kaynaklarda yazar. Ondan sonra da tabii tarihin belli dönemlerinde böyle bu tür büyük salgınlar olmuştur. Artvin Çoruh Üniversitesi ve e, Artvin İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle ortaklaşa yapacağımız bu e, kongre bu bakımdan ön alıcı ve çok önemli bir e, çalışma ve bir kongre olacaktır. İşte bu alanın uzmanları ulusal ve uluslararası alanda bu alanın e, uzman akademisyenleri bir araya getirilecek ve orada çok mühim bilimsel tartışmalar yapılacaktır. Bu kongrenin Artvin ilimize, Türkiye'mize ve insanlığımız, insanlığa, tüm dünya insanlığına hayırlar getirmesini diliyorum.
Ardanuç Belediye Başkanı Yıldırım Demir, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Seçer'e teşekkür etti. Demir sos-, e, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından Belediye Başkanlığımız su işleri ekibinin arıza ve onarım hizmetlerinde kullanılması için dört çarpı dört hizmet aracı hibe edildi. Aracın hibesini sağlayan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer ve desteklerini esirgemeyen Cumhuriyet Halk Partisi Artvin Milletvekili Sayın Uğur, Uğur Bayraktutan'a Ardanuç halkı adına teşekkür ederim. İlçemize hayırlı olsun dedi. Küresel salgında, e, küresel salgından en büyük etkilenen sektörlerden biri de ulaşım sektörü oldu. Hijyenin en önemli olduğu bu süreçte insanlar uzun yol seyahatlerinden kaçınıyor. Biz de Lüks Artvin işletmecisine bu süreci sorduk.
Geçirdiğimiz pandemi sürecinden nasıl etkilendiniz?
Pandemi sürecinden en çok etkilenen e, şirketler arasındayız. Yani şirket demeyeyim de daha doğrusu sektör olarak en çok etkilenen sektörlerden biriyiz.
Pandemi kuralları uzun seyahatlerde nasıl uygulanmakta?
Şu anda uygulanan e, herhangi bir şey kalmadı aslında bizim için. E, geçtiğimiz hafta e, kısıtlamalar tamamıyla kalktı. Yani ilk pandemi süreci başladığında yüzde elli kapasiteyle çalışabilirsiniz dendi bize. Yani kuralımız buydu. yüzde elli kapasiteyle çalıştık. Daha sonra e, bir artırım oldu. yüzde yetmiş kapasiteye çıkarttılar. İşte e, aynı soy isim olanlar yan yana oturabiliyordu. Ancak e, soy isim benzerliği olmayanlar, işte akrabalık derecesi olmayanlar aynı yan yana koltuklarda oturamıyordu. Geçtiğimiz hafta e, bu da kalktı. Şu an normal e, normal bir dönem gibi çalışıyoruz.
Peki uzun e, seyahatlere her gün seferiniz var mı yine?
Evet, halen daha e, her gün sefer uyguluyoruz. İstanbul, Bursa, Ankara seferlerimiz günlük mevcut.
iki bin yirmi ve iki bin yirmi iki çalışma sezonunda ekonomi nasıl olur sizce? Sizin sektör olarak soruyorum.
iki bin yirmi bir yirmiden çok farksız olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu hastalık henüz bitmiş değil. E, aşılanmalar halen daha süreç yani çok hızlı ilerlemiyor. Yani e, ülkemizde olan yüzdesel çok az şu anda, işte yüzde on üç kadarı aşı yapılmış, geri kalan halen daha yapılmamış. İşte süreç olarak yapılacak diyor ama sonuçta bir e, süreç ilerliyor. E, ekonominin en canlandığı süreç aslında e, şu an Mart ayındayız. İşte Nisan'a gireceğiz. Mayıs ayında tüm Türkiye'de ve özellikle bizim e, sektörümüzde, yani taşımacılık sektöründe daha da ekonominin hızlanması gerekiyor. Ancak e, dediğim gibi pandemi dolayısıyla e, ben iki bin yirmi birinde e, çok iyi bir geçeceğini düşünmüyorum açıkçası. Çok umudum yok o konuda.
Arhavi'de taşımalı eğitim kapsamındaki okul servislerine denetim yapıldı. Taşıma yoluyla eğitime erişimden sorumlu İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Mehmet Nurullah İnanç, köy okullarının taşıma merkezi olan Nuri Özaltın yetmiş beşinci Yıl İlkokulu'nda sabah erken saatlerde servis araçlarına jandarma ekipleriyle birlikte denetim yapıp ardından okuldaki çalışmalar hakkında yöneticilerle birlikte incelemelerde bulunuldu.
Birçok sektörün olumsuz etkilendiği bu dönemde mobilya imalatı yapan Akte Mobilya olumlu etkilendiklerini söyledi.
Pandemi süreci bizi diğer esnaflara göre tam aksine olumlu etkiledi. İşlerimizde ekstra bir artma ve yoğunluk var. Yani olumsuz etkilenmedik. En azından onu e, net söyleyebilirim. Sebebini sorarsanız, öncelik sebebimiz bu, özellikle köy evlerine insanlar daha çok yoğunlaştılar ve e, oradaki ev çalışmalarına, eski evlerin tadilatlarına falan başladılar. Ve bu süreçte de bize dolayısıyla iş daha çok talepte e, bulundu. E, yeni evler köylere yine insanlar büyük şehirlerden gelip burada yeni inşaatlar, evler yaptılar. Muhtemelen insanlar benim anladığım kadarıyla büyük şehirlerden kaçıp ya da şimdi bir şekilde zaman ayırıp, çünkü e, bir de yeteri kadar tatiller ve şeyler oluştu bu süreçte. Özellikle kısıtlamalardan dolayı tatiller oluştu. Bu oluşumda da insanlar daha çok işte köy evlerine, eski evlerine zaman ayırma fırsatları oldu. Bu fırsatlarda insanlar tadilatlara, onarımlara çevirdiler. Bu da bize olumlu yansımış oldu. Ama tabii ki bu bizden olan bölüm, ama diğer esnaflar muhtemelen olumsuz etkilemişler. İşlerimiz yoğun. Bunu insanlarımız biliyorlar ve çoğuna cevap veremediğim, yetişemediğim oluyor. Bundan dolayı insanların müzdariplikleri, şikayetleri oluyor. Bu da işimin yani talepleri iyi olarak aldığımızı varsayıyoruz ama biraz talep fazla gelince de bazen buna biz yetişemiyoruz. Ama yüzde seksen, yüzde doksan olumlu talep alıyoruz. Sağ olsunlar. Hem bu vesileyle tercih ediyorlar bizi. Çok fazlasıyla tercih edildiğimiz zaman da işte böyle yoğunlukları yaşayabiliyoruz. Bizim için yaz kış diye bir durum hiç olmadı. Bizim için yaz da aynı, kış da aynı. Tabii ki e, yazın daha yoğunuz ama herhangi bir eksikliğimiz olmadı bugüne kadar. Biz iç dekorasyonda her şeyi yapıyoruz. O, öncelikle onu söyleyeyim. İç dekorasyon dediğimizde de bir evin anahtarını alıp içerisini komple tadilata sokup anahtar teslimi, işte kalebudur, alçı, boya, efendim sana söyleyeyim mutfak, laminat ve kapı olarak. Ama mobilya dediğimiz diğer oturma gruplarına falan biz girmiyoruz. Bunu zaten belki biliyorsunuzdur. Ama e, bizlik olan laminat, kapı, mutfak, tezgah, kalebudur, e, granit banyo, e, işte alçıpan, bütün her şey bizde mevcut.
Peki bu pandemi sürecinde insanlar hijyene daha çok önem verdikleri için eve girip alıyorsunuzdur eşyaları teslim ederken de. Peki insanların buna karşı bir tedbiri oluyor mu ya da sizin?
Kesinlikle var. Hatta biz e, yani bazı gittiğimiz yerlerde maskeyi falan zaten kendimiz de biz e, özellikle bunlara dikkat ediyoruz. Yani bazı gittiğimiz yerlerde galoş bile soranlar oluyor yani işin esprisi. Çünkü hani biz de böyle şöyle bir espri yapıyoruz. Yani bize e, galoşu zorunlu değil de maskeyi zorunlu tuttular diye böyle bir şeyimiz oluyor. E, dolayısıyla da olabildiği kadar insanlar da duyarlı. Biz de ona dikkat etmeye çalışıyoruz.
Batum Başkonsolosluğu tarafından önemli bir açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada vatandaşlarımızın acil durumlar dışında danışma bilgi sorma amacıyla yapabilecekleri başvuruları merkezine e, iletmeleri önem taşımaktadır. Gürcistan sınır kapılarında koronavirüs bağlamında alınan tedbirlerle ilgili duyurular Büyükelçiliğimiz ve Başkonsolosluğumuz Facebook ve Twitter sayfalarından yapılmakta olup vatandaşlarımızın duyuruları takip etmeleri önemli rica olunur. Yeme içme sektörünü işleten Artvinli kadın girişimcimiz Bahtinur Gürbüz, Gürbüz'ün Yeri adlı işletmesi hakkında Artvinli T V'ye konuştu.
Artvin köfte yapıyoruz. Artvin köfteyi kilo işi sipariş alabilirsiniz. Her şey hazır.
Yani evet.
Evde tavada pişirebilirsiniz. Misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz. Kıyma fiyatına kilosu yetmiş lira ama bir kilo iki yüz seksen gram geliyor.
Kilosu kaç lira?
Hani pişince bir kilo olduğu için pişme payı da bende.
Evet, yani fireyi üstüne koyuyorsunuz vatandaşın.
Evet. Evet, evet.
Evet.
Vatandaştan çıkmasın, biz sürümden kazanalım, vatandaşın cüzdanı kazansın diye.
Evet.
Pikniğe giderken evde misafiriniz varsa bilhassa çalışan hanımlar tavada pişiriyorsunuz, yanına bir pilav, bir salata, güzel bir sofra.
Evet. Şimdi pandemi sürecinde normalleşme başladı. Ee, ilk defa geliyorum ben de ziyaretine. Masalara müşteri alabiliyorsunuz.
Evet, e,
Nasıl, işler arttı mı?
tabii ki ister istemez artıyor ama yüzde elli kapasiteyle mesela e, burada ben sekiz tane müşteri bir anda ağırlayabiliyorum, fazlasını almıyorum. Tabii hepimizin sağlığı için.
Evet. Şimdi yatık döneri markalaştırdınız. Artvin'de de şimdi kadın yatık döner, döner ustasısınız. Ünva, ünvanınız var. Artık önümüzde yaz sezonu, turizm sezonunda belki bu işletme daha da bir ivme kazanır, tanıtım yaparsınız.
İnşallah, inşallah. Bakalım. Zaten diyorum ya, beni arayanlar daha çok Artvinli olup dışarıda yaşayanlar.
Evet.
Artvin'deki vatandaş zaten biliyor. Birebir dediğim gibi herkesi tanıyoruz.
Evet. Oğlunuz da şu anda işe öğretiyorsunuz herhalde. Birlikte yapıyorsunuz.
Evet, evet. Ekonomik kısıtlamalardan dolayı tamamen aile
İş.
işletme yani.
Evet. Sizi tanıyalım.
Ee, ben Bahtinur Gürbüz'ün oğlu Koray Gürbüz.
Evet.
Ee, bahsettiğiniz gibi aile işletmemizde ben de elimden geldiği kadarıyla yardım etmeye çalışıyorum.
Evet, şu anda ne yapıyorsunuz?
Şu anda kıyma,
Artvin köfte.
Artvin köfte.
aynen Artvin köfte.
Evet. Bir de siz e, üniversite öğrencisisiniz değil mi? Mağdurlardan.
<laughs> Evet, biraz evet biraz öyle oldu.
Pandemi nedeniyle gidemediniz.
Şanssızlığımız ya aslında avantajlı tarafları da oldu ama genel anlamda şanssızlık diyelim.
Evet. Şimdi bu işletmede Gürbüz'ün yerinde kaç kişi çalışıyorsunuz?
Ee, şu anda aktif olarak üç kişi var. Ben sadece yardım için geliyorum.
Bir personel almışsınız. Personel çalışıyor. Daha önce
Evet.
Evet.
Mas masalar açılınca bir tane personel aldık.
beraber çalışıyordu.
Hani getir yemek, yemek sepetine de üye olunca e, ister istemez iki
Ya, evet.
Mağduriyeti en aza indirmek için.
kişi yetemiyoruz.
Evet, yemek sepetinin servisi oğlunuzdan herhalde.
Evet.
Nasıl, orada bir ivme var mı?
Ee, yemek sepetinden çok getir yemek şu anda daha çok müşteri alıyorum ben. Yemek sepetini Artvinli pek bilmiyor. Telefonlarına uygulamayı indirirseler daha iyi olur.
Hmm. Yemek sepetinde, evet.
Evet, getir yemek ayrı, yemek sepeti ayrı.
Evet, oradan günde kaç tane sipariş alıyorsun?
Ee, ya bazen on on beş tane oluyor, bazen hiç olmuyor.
Ya o kadar çıktı ya, bugün iyiydi.
Evet. Ee, bugün mesela dört kişilik aldım sipariş.
He.
Daha çok akşamüstü oluyor, akşam beş altıdan sonra. Gün içerisinde değil de.
Siz kaça kadar açıksınız?
Bizim yediye kadar içeride, yediden sonra gel al oluyor ya da sipariş ver götür oluyor ama biz sekizde falan kapatıyoruz.
on ikiye kadar açık olan işletmeler var mı?
Var var, işletmeler var.
Artvinli T V olarak bugün de haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki gün görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.